Herkese selam. Deri ipten örmüş olduğum burslu çantalarda böylesine kusursuz bursu nasıl yapıyorum? Hadi hep birlikte izleyelim. Çantamı ördüm, hazırladım. Bursumun dikdörtgen veya oval olması fark etmez. Bursumu alıyorum, ipimi hazırladım. Bursumu çantaya sabitlemeden önce bursu kaplama işlemini yapalım. Silikon yardımıyla ipimi buraya başlangıç noktasına yapıştırıyorum. İsterseniz bir yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde bursumu kaplamaya başlıyorum. Çantamın bursunun sonradan açık kalmaması için ipimi burada tek kat ve sıkı bir şekilde sarmam önemli. Bursumun yarısını bu şekilde sarmaya devam ediyorum. Son noktaya kadar geldim. İpimi kesiyorum. Tekrar silikondan yardım alarak ipimi buraya yapıştırıyorum. Bursumun diğer yarısını da göstermiş olduğum aynı teknikle sarıp geliyorum. Sarma işlemi bittikten sonra yine silikonla sabitleyip fazla kalan ipimi kesiyorum ve bu şekilde harika bir burs elde ettim. Sıkı sarılmış bursumu şimdi temiz bir şekilde çantama sarmam gerekiyor.